Evet, merhaba arkadaşlarım. Sevgili çocuklar, size programımıza başlamadan önce bir konuda hatırlatma yapmak istiyorum. Mutlaka farkındasınızdır. Bütün televizyon kanallarımızda mutlaka bir gezelim görelim türü programlar vardır. Hatta haber kanallarımızda bile vardır bunlar. Ama bunların içinde bir tane dahi sizler için olanı yok maalesef. İşte bu boşluktan hareketle biz de aynı tür programı sizler için yapmayı düşündük. Ve bu kitap benimle beraber sevgilimin yazdığı bir kitap. Ama sevgilim deyince hiç şaşırmadınız.
Evet.
Bu yaştaki bir adamın sevgilisi olur mu çocuklar?
Ee, evet.
Olabilir mi? Kim olabilir benim sevgilim?
Ha, olur. Mesela bazıları olabilir.
Benim sevgilim kim olabilir? Bunu birlikte yazdığımız sevgilim kimdir sizce? Tahmin edin.
Ee, bu mantık sorusu.
Hayır, bu değil. Daha mantıklı <laughs> sorusuna gelmedik Irmak Bey.
Bence birazcık yaşlı, aynı sizin gibi. Gözlük takabilir.
Kim olabilir o kişi? Efendim? Ya benim sevgilim kim olabilir?
Gözlük takıyor olabilir.
<clears throat> Çocuklar, benim sevgilim benim karım. İnsanın eşi, karısı, sevgilisi olamaz mı? Ya, yani sevgilim olan karım, karım olan sevgilimle beraber yazdık bu kitabı. Ah, bana çocukluğumu hatırlattın ata.
Teşekkür ederim.
Canım benim, ben teşekkür ederim asıl. Harika vallahi. Huyuhu. Güneşi çok seviyor galiba. Daha çok o tarafa doğru gidiyor.
Evet.
Hadi gayret. Hücum. Biraz salalım mı biraz? <laughs> Vallahi.
Salalım.
Yuhu. Gidiyor. Gidiyor, on yedi milyon kişi takmış peşine. <laughs> Kendisi uçuyormuş gibi değil mi?
Aynen öyle. Ze- çok zevkli bir şey.
Böyle bir duyguya kap. Çok zevkli ya. Ata vallahi billahi. Ay, nefis bir şeymiş.
Geri gel.
İnan bana çocukluğumda farkına varmamıştım. Bak sen farkındasın bu işin. Bu özgürlük duygusunun farkındasın sen. Çok nefis. Hızla koşsak bu tarafa doğru değil mi? Hadi bir dene bakalım. Ha evet, hücum, hücum, devam, devam, devam. İşte o kadar Ayşe teyze. Hiç beni de alıp uçurup gidiyor. <laughs> Canım benim. Koçlarım benim be. Torunuma da şarkılar söylüyorum. Mesela Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miyav miyav dediğim zaman başlıyor torun ve miyav miyav birlikte miyavlıyor.
Yok, dokunduğun her yerin acıyor şimdi. Gidemezsin ki, gidemezsin ki. Ayrılsa Ölürüz biz. Bir bedende bütünüz biz. Ellerde ölürüz biz.
Canlı balık, canlı balık, canlı balık bunlar, buyurun. Çocuklar nasıl benden balıkçı olur galiba değil mi? Valla sevdim. Bir balıkçı gibi bağırdığımı hissettim çünkü bu denemeyi ilk defa yapıyorum. E çocuklar balığı insan sevince galiba balıkçılığı da seviyor. Balıkçı gibi bağırmayı da seviyor. Şimdi bugünlerde esasen balık mevsiminin sonuna gelmiş durumdayız. Çünkü Nisan ayının son günlerini yaşıyoruz. O nedenle balıklar da gördüğünüz gibi pek canlı değil. Sadece burada bir böcek diyor balıkçılar buna. Bir tür yengeç dün çıkmış denizden, hala canlı. Az önce kıpırdıyordu. Acaba şu anda, evet. Bakın kanı hala üzerinde, elime bulaştı. Evet, bir gün geçtiği halde denizden çıkalı hala hayatta. Üç gün yaşarmış. Şimdi balık deyince, canlı balık diye de bağırınca aklıma başka bir şey geldi çocuklar. Sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi balıkçının biri böyle benim az önce bağırdığım gibi canlı balık, canlı balık falan diye bağırırken bir ninemiz, yaşlı tabii, ağır ağır yanına varmış balıkçının. Evladım balıklar taze mi diye sormuş. Balıkçı, teyzeciğim canlı diyoruz ya demiş. Bunun üzerine teyzemiz, e, evladım ben de canlıyım ama taze miyim? <laughs> Deyince balıkçı basmış kahkahayı çocuklar. <laughs> Bu vesileyle hadi o ninelerimizin ellerinden bir kez daha öpelim. Evet arkadaşlar, şu anda kendimi biraz Fatih, biraz Kanuni Sultan Süleyman, biraz da Mimar Sinan gibi hissediyorum. Çünkü şu anda yürümekte olduğum köprünün adı Mimar Sinan Köprüsü. Bir başka adı da bunun Kanuni Sultan Süleyman Köprüsü. Çünkü Kanuni Sultan Süleyman döneminde başlamış inşası, inşaatına Mimar Sinan. Daha sonra oğlu ikinci Selim döneminde de bitirmiş. He çocuklar, işte geldik gezimizin, bugünkü gezimizin sonuna. Bu programı burada bağlamak durumundayım ama bu benim için pek kolay olmayacağı benziyor. Çünkü şu anda siz de görüyorsunuz, sağımda tekneler, solumda tekneler, arkamda o büyük ünlü tarihi Mimar Sinan Köprüsü.
Ve ben bir teknedeyim ayrıca. Ve de karşımda yemyeşil yamaçlar, çiçekler, çimenler, çok güzel bir bahar gününü yaşıyoruz. Onun için zannediyorum ki ben programı burada sonlandırdıktan sonra dahi bir süre daha burada oturmaya devam edeceğim. Çünkü gayet zevkli ve keyifli bir yer burası. Sonuçta bugün Büyükçekmece'de idik. İşte biraz gezdik, biraz eğlenmeye çalıştık. Umarım programımızı sevmişsinizdir. Ve bu bizim ilk programımız olduğu için de bu da demektir ki gelecek programlarımız bundan daha da iyi olacaktır. Onun için her programımızda sizleri ekranlarınız başında bekliyorum. Karşısında bekliyorum. Ve veda etmeden önce sizleri hem alınlarınızdan hem yanaklarınızdan öpüyor. Hepinize çok güzel günler ve çok büyük başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın.